Merhabalar. Şimdi bu çocukların odasının camından çok soğuk geliyor ve şu kenarlardan, buralardan hep su akıyordu ve buhar yapıyordu. O yüzden dışarıya silikon yaptık. Bayağı boşluklar vardı. Onları doldurduk. Şu bütün dışını bayağı bir yorucu oldu. Şimdi iç silikonunu da söktüm. Bu silikonları yenileyeceğiz.
When friends come to call, it's the
Bunlar çift cam. Dolayısıyla yani e, çok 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 eski değil ama eski. E, gördüğünüz gibi arada buhar oluşuyor ve bu buharı düzeltmenin hiçbir imkanı yok ve pencerenin değişmesi gerekiyor maalesef. Bu pencerenin bir tanesinin değişmesi de yaklaşık bin pound. O yüzden bekliyoruz.
It's the most wonderful time of the year.